Yes! Hoş geldin ve kurtarıcım. <laughs> Senin gözlüğüne ben. Hadi bitir şunun işini be Shrek. Arkadaşlar Shrek bizden biri, merak etmeyin. İyi artık. Kötü Shrek yok. İyi Shrek var. Hoş geldin. Çocukluğumun kahramanı geri geldiğin için çok sağ ol. Bizi kurtardın. Çok sağ ol. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben Emir'den yarım. Madem Muskesi Gaffur arkadaşlar, bugün bu deniz altındaki lanetli hamburgerciye gidip artık kendi etimizden köfte yapmalarına izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Bu mekanı kapatmamız gerekiyor. Artık buna birinin dur demesi gerekiyor. O kişi de benim. O korkunç Sünger Bob'la savaşacağım arkadaşlar, çaktırmayın. Çok çok ciciş bir mekana gitmiş gibi davranacağız. Aynı gene dünkü gibi. Sanki hiçbir şeyin farkında değiliz. Rol yapacağız ve finalde de bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Bambaşka bir son bizi bekliyor. Ulan Patrick senin de var ya. Neyse. Geldik arkadaşlar, çaktırmayın. Gene aynı. Dünkü gibi göbüşümüz çok acıktı ve hamburger yiyeceğiz. Okey. Okey. Balık kardeş de buradaymış. Ulan haberin yok. Benim etimden köfte yiyorsun. Benim etimden. Neyse, kendimize hakim olmalıyız. Kendimize hakim olmalıyız. Ustam kolay gelsin. Senin de kollarını koparmayanın var ya. <laughs> Merhabalar, ben oradan bir hamburger alabilir miyim? Ya da Gaffurger mı demeliyim? Çünkü malum benim etimden yapıyorsunuz ya. Bir şey mi dediniz? Yok yok. Oradan bir tane hamburger rica edebilir miyim acaba? Okey, siparişi verdik arkadaşlar. Balık kardeş. Balık kardeş. Bak ben asla balık yemem, tamam mı? O yüzden benden sakın korkma. Sahibim bana balık vermiyor ki. Fakirlikten <laughs> balık mı alıyor? O yüzden sakın korkma, tamam mı? Korkma korkma, tamam korkma, uzaktan. Okey, uzaktayım, yanına yaklaşmıyorum. Sana bir şey demem gerekiyor. Buradaki hamburgerlerin içinde benim etim var. Buradaki, bak buradaki hamburgerlerin içinde benim etim var. Bak bağıramıyorum da duyar muyar. Gerçi yaşlı maşlı ama kulağa duyar muyar, korkuyorum. Şşş, duydun mu beni? Yeme, tamam mı? Yeme. Balıklar kedi eti yerse ölür çünkü, yeme. Tamam mı, anladın mı? Hamburgerin içinde benim kendi etim var. Gaffurger. <laughs> Yeme. Lütfen yeme, lütfen. İnşallah beni dinler arkadaşlar. Evet, ben hala müşteri rolü yapmaya devam. <laughs> Ah, ne güzel mekan. Ah ustam benim. <laughs> Sen o kollarını pişirip yemenin ben. Vallahi senin boğazına tüküreyim. Dayanamadın değil mi lan? 2 dakika aç duramadın değil mi he? Keşke şu dışarıdaki deniz analarını yiyeydin de benim etimi yemeyeydin be. Yemeyeydin. Hayır, ölüm sebebinin benim etimden olması daha çok kötü bir şey. Arkadaşlar artık bu mekanda benim yüzümden birileri ölmesin. Balık kardeşler kedi eti yiyip ölmesin. Kimse benim etimden bir şey yemesin. Buna bir son vereceğim. Buna bir son vereceğim. Ha, hazır mı acaba köftelere he? Bak gene aynı benim oraya gitmemi falan istiyor bak. Aa tabii tabii ben giderim, ben hallederim, kolay gelsin. Arkadaşlar.
O bunak ahtapotun bilmediği bir şey var. Ben bu sefer buraya müşteri olarak değil, bir görev kedisi olarak geldim. Ve bu mekanı, burayı patlatacağız arkadaşlar. Heh. Hadi bakalım. Demek benden habersiz benim etimden köfte he? Benim etimden hamburger ulan. Ulan yengeç, ulan yengeç. Örümcek kılıklı seni. Okey arkadaşlar, hiçbir şey yokmuş gibi. Köftemizi götürelim, ustamıza verelim ya. Değil mi? Bekliyor o kadar. Anam orada değil, orada değil. <laughs> Dün de aynı hata yaptıydım. Arkadaşlar bu seferki son bambaşka bir son olacak. Kimseye etimden köfte yaptırmayacağım, merak etmeyin. Ustam, buyur ustam. Getirdim ustam. Hem öyle mi? Ben mi pişireyim? Tamam, tamam ustam. Tamam. Hı. Şu kapıyı kapat, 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 kapat. Kapansana be! Senin gibi ahtapotun da. Arkadaşlar yorumlara ahtapotla ilgili yapılacak yemekleri yazın. Çünkü ahtapotu gam gam yapacağım. <sighs> Neyse. Hiçbir şeyden şüphe etmemesi gerekiyor. O yüzden her şey normal gitmesi gerektiği gibi gidecek arkadaşlar. Ben buradan ekmek alacağım. Birazdan hamburger pişecek. Gerçi kömür olacak. <laughs> Hadi ama. Heh. Kömür olana kadar piş. Heh. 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 Kömür olmadan tadı çıkmıyor bunun ya. <laughs> Evet, diğer ekmeğimizi alalım ve bitti. Bitti, gerçekten bitti ha. Şimdi şey diyecekler değil mi? İlk defa izleyenler, Ebo'nun hani marulu nerede? Hani soğan yok. Kupkuru ya la. Kupkuru. Evet, gerçekten kupkuru. Yani yeni izleyenler şu an şok geçiriyor. Kuru hamburger. Aynen, evet. Buranın meşhur yani burası arkadaşlar. Çok meşhur ustam bu hamburger. Tadından yenmiyor ya. E ben oturayım madem, neyse. Fazla göze batmaya gerek yok Patrick. Patrick, Patrick. Sana da sıra gelecek. Ben ne yapacağım bu arada, oturacak mıyım gerçekten? Heh, şuraya oturalım arkadaşlar. Ve gam gam yapalım mı? Bir dakika, hayır, kendi etimi mi yiyeceğim ben şimdi? Nasıl ya? Buna mecbur muyum gerçekten? Of. Eğer bunu yiyemezsem bütün görev alt üst olacak, ifşalanacağız. Gerçek kimliğim ortaya çıkacak. Bunu yapmak zorundayım arkadaşlar. <laughs> Kendi etimden yapılmış olan bu köfteyi yemek zorundayım. Bunu yapmak zorundayım ki benden başka kimse bunu yemesin. Kendimi feda ediyorum. Tadım da pek güzelmiş. <laughs> Of of ustam of. Tamam, burada bir para muhabbeti dönüyor arkadaşlar. Bizim o kadar paramız yok verecek falan filan. Şimdi kavga çıkaracağız. 100 dolar mı? Sana verecek 100 dolarım yok. Ne yapacaksın ulan? Şey gene o. Şey aslında anlaşabilirdik ya. Hayır, Allah cezanızı vermesin.
<laughs> Bunlar hep rolde arkadaşlar. Bilerek bağırdım hani korktuğumu sansınlar diye. Yoksa ben ne korkacağım lan? Ne korkacağım? <laughs> Şifreyi biliyorum. Hiç merak etmeyin. Yeni izleyenler için şöyle arkadaşlar semboller var burada. Yıldız, balık, kare, yuvarlak. Aha yuvarlak şu. Aa bir de şunu kurtaracağız. Avokado kendisi salatalık değil, o yüzden korkmayın. Hop hop hop. Hop hop. Hop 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 hop. Hobilik hobilik. Tamam bitti. Okey. Evet şimdi avokadoyu kurtarmak için levye gerekiyor. Levyemizi alalım. Çok hızlı olacağım arkadaşlar. Hobilik. Gerçi avokado da ölüyor ya arkadaşlar. Maalesef. Merakına yenik düşüyor. Gel avokado gelsene. Hadi şimdi konuşmanın sırası değil. Hadi hadi hadi. İşimiz çok. İşim çok. Gücüm çok. Yapılacak çok şey var arkadaşlar. Önce levyeyi koyalım yerine. Ondan sonra bir tane daha şifre vardı. Neydi? 8509 muydu? He? Hadi ama yanlış hatırlıyorsam geri dönmek istemiyorum. Vakit kaybetmek istemiyorum artık. 8509 lütfen olsun. 8. Hadi ama hadi hadi 8 5 0 da değil galiba ya. Yapma be. Yapma be. Neydi ya? 8905 miydi? Ya of, geri dön geri dön. Bekle burada beni, tamam mı kankam? Hemen geliyorum. Sana bekle demiştim. Evet buradan hemen şifremizi öğreniyoruz arkadaşlar. Vakit kaybetmemem gerekiyor. Telif. Hadi ama vereceksen ver şu şifreyi be. Çok sinirliyim çok. Kendi etimden köfte ne? 5 dedi 5 dedi 5 dedi. Kendi etimden köfte nedir ya arkadaş? Nasıl sinirlenmeyeyim ben? 5 0 8 9 mu öyle bir şey mi? Ya da şifre hep değişiyor mu her oyuna girdiğimde? 5 0 hadi ama hadi. Çok sinirliyim çok. 5 0 8 9. Tamam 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 tamam. 5 0 8 9 5 0 8. Tamam doğru. Hadi hadi çek. Oo. 5 0 8 9 arkadaşlar şifremiz tamam. Rakamları doğru biliyormuşum ama sıralamam yanlışmış. Okey. 5 0 8 ve 9. Burada şimdi avokado merakına yenik düşecek arkadaşlar. Ve o mavi şişeyi almaya gidecek.
Oh my god.
Kader. Bu senin kaderin dostum.
Finally, after all these years, I'm about to find out what makes the Krabby Patty taste so good.
Öleceksin. Ah minnak kedi yüreğim burada çok kötü oluyor. Yapacak bir şey yok ama.
Yes.
Kader be. Ay. Okey. Nerede? Sünger Bob nerede? Geliyor. Oğlum bu ne lan? <laughs> Şimdi gelelim asıl sona arkadaşlar.
Etimizin lime lime edilip köfte olduğu sona değil. Bu mekanın patlayacağı sona geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kimse beni durduramayacak. Şimdi bir tane kapı olmalı ve o kapının şifresi var arkadaşlar. Şifreyi yorumlara yazmışsınız. Sizin patinize sağlık be. O patinizi öpeyim. Ama nereden gideceğim ve o kapı nerede? Bilmiyorum bu arada, arkamda lan galiba. Arkamdayken şifreyi nasıl yazacağım? Hiçbir fikrim yok. Aa, kapıyı buldum. Kapıyı buldum da geliyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Hadi. Bir dakika. L, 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 L. Lan hayır geliyor. Bari şunu yapayım. L, L'de bırak. Geldi. <laughs> Hayır Allah'ım geldi. Kaç. Kaç. Allah bu ne lan Allah. <laughs> Oğlum böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Tamam, zor olacağını biliyordum da. İnanın bu kadar zor ve korkunç olacağını bilmiyordum. Bilmiyordum. Ama pes etmek yok. Yapacağız bunu. Nefesim tutulsa da yapacağım. Yapacağım. Bu sonu yapacağım ve bu mekandan kurtulacağım. Bir daha kimse kedi etinden yapılmış <laughs> köfteyi yemeyecek. L yazmıştık ama. Evet, L yazdık değil mi? Bakayım L duruyor mu? Ah be, L bile durmuyor. Tamam. Seni de halledelim. Tamam. Seni de halledelim. Hadi geliyor. Geliyor. Arkadaşlar bu riski göze alamazdım. O yüzden bir fırt daha koşalım. <laughs> Bir tur daha. Bir harf kaldı be, bir harf. Ondan sonra bizim kurtarıcımız geliyor. Hazreti İsa değil, o değil. O kıyametten sonra gelecek. O değil. Ana bir dakika. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Çıkmaza girdim. Tek seferde mi halletmem gerekiyor? Abbav. Arkadaşlar tek bir şansım var. Bana dua edin olur mu? Tek bir şans. Başka hakkımız yok. Patilerim. Patilerim, size güveniyorum. Patilerim, güvenmek zorundayım. Hadi. Hadi çok hızlı olun, tamam mı? Yapacağız. Yapacağız, sakin olun. Yapacağız, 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 yapacağız. Evet. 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 Bir harf. Bir harf. Bir harf. Yes. Hoş geldin be kurtarıcım. <laughs> Senin gözlüğüne ben. Hadi bitir şunun işini be Shrek. Arkadaşlar Shrek bizden biri, merak etmeyin. İyi artık. Kötü Shrek yok. İyi Shrek var. Hoş geldin. Çocukluğumun kahramanı geri geldiğin için çok sağ ol. Bizi kurtardın. Çok sağ ol. Yeşil dev Shrek'im benim. Yakışıklım benim. Gözlüğünü yerim. O yamuk ağzını yediğim. Silahı var, dikkat et. Dikkat et, Shrek silahı var. Sünger Bob'un silahı var Shrek. Senin neyin var Shrek? Bir şeyin yok gibi duruyor lan. Ulan Shrek. <laughs> Hani bizi kurtaracaktın. Silahı var bunun. Senin neyin var?
Gözlüğü var. <laughs> O gözlük bizi umarım kurtarır. Avokado mu lan o? Arkasındaki kim? Avokado ölmemiş miydi? What? Neler oluyor? Bu arkasındaki avokado değil mi? Hani bizim kuyruğumuzdan ayrılmayan. Ha? Oğlum o lan. Ha, vuruldu. Oh. <laughs> Matrix Shrek. Matrix misin be sen? Bize ne? <laughs> Oğlum onu nereden çıkardın? Hadi Shrek, bunu yapabilirsin. Vur onu! İndir onu! Patlat burayı! Boom! Bir dakika, biz çıkalım lan, öyle patlat lan, ben çıkaydım bari. <laughs> Wow, mükemmeldi. Çok soluksuz nefessiz bir oyundu, bölümdü. Evet, mekanı patlattık arkadaşlar. Bitti bu iş, bitti. Bir daha bu mekanda kedi etiymiş, başka etmiş falanmış filanmış yok arkadaşlar. Mekan yok. Komple mekan yok yani, okey. Huh. Evet sevgili konuşan kediler alem, bir maceranın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Köfte olmaktan <laughs> kurtulduk. Artık etimizden köfte olmayacak. Bu köfteleri balıklar yemeyecek. Kimse yemeyecek, merak etmeyin. Dünkü bölümde dediğim gibi arkadaşlar, bilmediğiniz, sahiplerinizin demediği hiçbir yerden gam gam yapmayın. Hatta olabildiğince patinizden geldiği kadar dışarıdan gam gam yapmamaya dikkat edin. Sahiplerinizin yaptığı brokolileri yiyin, pırasaları yiyin, kerevizleri yiyin. <laughs> Tam o kadar da yeşillik yemeyin. Arada et de yiyin ya. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bilmediğiniz yerden sakın kesinlikle gam gam yapmayın. Tamam mı? Ha, bu videoda like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber köfte olmaktan kurtulduğumuzu kutlamak için bu videoya like ve yorum yapalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.